Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittekû rabbakumul-lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'e. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Emmâ ba'd. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedî hedî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Euzu billahi minen-nâr. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hamd, alemler Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Ona hamd ederiz, ondan mağfiret dileriz. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, sahabelerine, tabi tabiinlere Allah'ın selamı ve rahmeti onların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle sizlere Ramazan derslerinin 3. dersini bahsedeceğim. Duada niyetin yüce olması. Bunu inşallah bu derslerle alakalı kısa bahsedeceğim. Burada Allah'ın izniyle kardeşlerimiz seslenenler iyicene dinlesinler Allah'ın izniyle. Öncelikle dua nedir? Dua nedir? Arap lügatında dava kökünden geliyor. Dua kelimesi çoğuludur. Kulun Rabbinden istediği anlamına gelmektedir. Rabbinden istiyor. Dua kişinin Rabbine Ya Rabbi demesidir.
İfade kullanarak yalvarmak, ondan istemek bulunması demektir. Bu suretle kişi arzuladığı bir şeyi kendisine verilmesini, hoşlanmadığı şeyleri de kendisinden giderilmesini Allah'tan ister. Yani bazen insan fayda ister olsun kendisi için ve kötülük ondan def etmek için sebeptir. Dua kelimesi. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bize teşvik ediyor duayla alakalı. Bunları kısa bahsedeceğim. Kardeşler iyice anlasınlar. Allah Subhanahu ve Teala Gafir suresinde Allah Azze ve Celle şöyle diyor. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Ayetin diğer kısmı da var. Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette Rabbinize yalvararak sessizce dua edin. Çünkü haddi aşanları sevmez. Araf suresi 55. ayette Allah Subhanahu ve Teala bizlere buyurmaktadır. Allah Azze ve Celle başka bir ayette şöyle bizlere diyor. Kullarım sana beni sorarlarsa bilsinler ki ben şüphesiz onlara yakınım. Bana dua ettiğinde dua edenin duasını kabul ederim demektedir. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala bu ayetleri bize dediği ki zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden Numan bin Beşir radıyallahu anhuma rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Dua ibadettir. Arap lügatında çoğu dua mahkul ibade. Dua ibadetin özüdür diyor. Yani düşünün ki dua da ibadetlerden bir tanesidir. Nasıl namaz kılıyorsun, nasıl oruç tutuyorsun, nasıl zekat veriyorsun, nasıl hac yapıyorsun, o da ibadetlerden bir tanesidir değerli kardeşlerim. Peki duanın önemi nedir? Fazileti, önemi nedir değerli kardeşlerim? Bakın bununla alakalı ben gene kısaca bahsedeceğim. Duanın dua edene sağladığı en önemli şeylerden biri kulun kurtuluşa, felaha, ondan olan tevhide gerçekleştirme, yani ondan olan tevhidi gerçekleştirme sebebi olmasıdır. Çünkü dua ve isteğini başkasına değil de Allah'a yönelten ve bundan samimi olan kimse tevhidin yönlendirerek birinin gerçekleştirmiştir der. Bu da duanın tek olan ve tarafsız Sadece Allah Azze ve Celle olduğunu işaret eder değerli kardeşlerim. Onun için bu da duanın tek olan ve tarafsız diyor. Sadece kendisine ait olan Allah Azze ve Celle dua etmemizdir. Dua edenin kimseye Allah'a yalvarması, onun huzurunda boyun eğmesinin tadını varmasında rolü vardır değerli kardeşler. O insan tadına varması için bir sebep var. Yani dua yaptığı zaman. Peki bu dersimizle alakalı konumuz dua, duada niyetin yüce olmasıdır. İhlaslı olmasıdır. Samimi olmasıdır. Yani duada özel olarak mümin veya Müslüman bunları iyicene dikkat etmesi gerekiyor. Resulümüz bize dualarımızda niyetlerimizin yüce olması gerektiğini öğretmiştir. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah'tan istediği zaman Firdevs cenneti isteyin. Bazı rivayetlerde de Firdevs-u A'la isteyin. Çünkü o cennetin çatısıdır. Neyin çatısıdır? Yani cennette en üstün olan yerdir. Peki nedir bu? Firdevs-u A'la'dır. Bunu kerim olan ve yüce arşı Rabbi olan Allah'ın faziletinden istiyoruz. Bu başka bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurmaktadır. İstediğiniz büyük olsun, küçük olmasın. Allah'a verdiği hiçbir şey büyük gelmez. Birçok insan der ki neden Firdevs-u A'la istemiyorsun? En yüksek derecede olanı. Sen Firdevs-u A'la'yı amellerin veya itaatın ile istemeyeceksin. Ne istiyor kastetme burada? Ne istiyor anlattırma? Amellerin veya itaat ile istemeyeceksin. Hayır, hayır diyor. Sen Firdevs-u A'la Allah'ın rahmetinden, cömertliğinden ve fazlından isteyeceksin. O zaman Firdevs-u A'la'yı istediği esnasında en yüksek derece.
Onun için hadiste bize ne dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'tan istediği zaman Firdevs-i A'la isteyin. Şerh eden bazı alimler şöyle demişler. Bazen insan Firdevs-i A'la'yı sadece dua ile ulaşabilir. Neden? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları imkansız olan bir şeyi çağırmaz. İmkansız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demektir. Allah'tan istediği zaman Firdevs-i A'la isteyin demiş. Evet, burada kulun sadece bir şeyle Firdevs-i A'la'ya ulaşacağına işaret vardır. Nedir o? Duadır. Bizim akıllarımız artık taşlanmıştır. Bize Firdevs-i A'la'nın sadece alimler, fakihler ve muhaddisler özel olduğunu zannediyoruz. Yani sadece çok bilim adamları, bilgi sahibi olanlar, fıkıhla uğraşanlar, hadisle uğraşanlar sadece onlar isteyebilir. Hayır, bu yanlıştır. Her bir Müslüman en yüksek derecesini ister. Onun için değerli kardeşlerim, kitaplarda bize bahsedilen 6 hadis kitabını senetiyle ezberlemiş, mezhep kitapları okumuş ve akide kitapları okumuş kimse has olarak görüyoruz. Şayet bize falanca çoban, dikkat edin, falanca çoban Firdevs-i A'la ile rızıklandırılmış denilecek olsa şaşırırız. Çünkü o çobandır. Nasıl o isteyecek? Diğerleri zengindir. Onlar isteyecek. Alimdir, muhaddistir. Bir çoban Firdevs-i A'la ile mi rızıklandırılmış? Peki neden böyle diyorsun kardeşim? Neden geniş olanı daraltıyorsun? De ki çobanın İslam'a ve Müslümanlara sunduğu şey nedir? Ezberlediği ve öğrendiği şey nedir? Peki tamam, ancak Allah'ın fazlı geniştir ve cömertliği boldur. Şayet Allah yer ve gök ehlinin hepsi Firdevs-i A'la'ya koyacak olsa mülkünden bir şey eksilir mi? Hayır, mülkünden bir şey eksilmez. Çünkü Allah Gani, Kerim, Rahman ve Rahim'dir. Sen Firdevs-i A'la'yı Allah'ın rahmetinden isteyeceksin. Peki Allah'ın rahmetine nasıl biz rahmetine ulaşacağız? Çoğu insanlar diyor ya, biz Allah'ın rahmetine nasıl ulaşacağız?
Boş sözden ibaret Allah'ın rahmeti değildir sadece. Ben Allah'ın rahmetine güveniyorum. Evet, her bir Müslüman Allah'ın rahmetine güveniyor. Ama bir şeyler Allah Subhanahu ve Teala senden istiyor. İki şey istiyor. Bir, Allah Subhanahu ve Teala yeryüzünde kulluk edesen, ibadet edesen, birlesen onu, şirkten sakınasan. İki de salih ameller işlesin. Bu ikisinden alakalı üçüncüsünde sana gelmesinin sebebi Allah'ın rahmetidir. Bunu istersen ne güzel sana. Diyeceksin, ey rahmeti, cömerti, fazla el açıklığı, acıması, iyiliği, lütfu ve heybeti bol olan Allah'ım. Ey eli gece ve gündüz açık olan ve ey bütün hazine elinde bulunduran Allah'ım. Allah'ı öveceksin, yücelteceksin ve senalarda sunacaksın. Allah'ı övdükten ve yücelttikten sonra da diyeceksin ki ey alemler Rabbi, senin rahmetini, fazlını ve cömertliğiyle senden Firdevs-ı A'la'yı istiyorum. Bazen kişi diyor, gece namazları, gündüz oruçları, birçok ibadet ve itaatı yoktur. Bakın tekrarlayayım gene, anlarsanız. Bazı kişinin gece namazları, gündüz oruçları, birçok ibadetleri ve itaatleri yoktur. Ancak yine de Firdevs A'la'ya ulaşmıştır. Nasıl? Bizim aklımızı ve kalbimizi daraltmayalım. Firdevs A'la'yı sadece belli kişilere has kılmayalım. Bu doğru değil. Bazı insanlar da yanlarında meşhur olmayan bir Firdevs A'la'ya ulaşmış olabilir ve insanlar yanında meşhur olan kişi de Firdevs A'la'ya girmeyebilir. Bu Allah'ın fazlı ve onun dilediğiyle. Bazen sadece Fatiha suresi ezbere bilen bir yaşlı gece ibadetleri, kalbinin paklığı ve Allah'ın önünde yalvarmasından dolayı Firdevs-i A'la'ya girebilir. Belki o kişi ile Allah arasında özel sırlar vardır. Allah Subhanahu ve Teala her şeyi kadirdir. Geniş olanı daraltmayın kardeşlerim. Allah sizi korusun. Allah'ın cömertliğini daraltmayın. Allah'ın cömertliği geniş ve faziletli büyüktür. Sizin üzerine düşen ise sadece gece ve gündüz Allah'a yalvarmanız ve ısrarcı olmanızdır. Düşünün ki bir adam gece ve gündüz bütün secdelerinde Allah'a yalvarıyor ve diyor ki Allah'ım, ey Kerim, ey Rahim, Ey Rahman, ey Rahim, ey yerleri ve gökleri yaratan, ey yücelik ve cömertlik sahibi. Ben senin rahmetin, fazlın ve cömertliğin ile senden Firdevs-i A'la'yı istiyorum. İşte değerli kardeşlerim, bunlar duada niyetin yüce olmasının sebeplerinden bir tanesidir. Düşün ki bugün günde 100 veya 200 defa yapıyor. İşte Allah bu insanı geri çevirmez. Allah'ın cömertliği geniş ve fazileti de boldur değerli kardeşlerim. Onun için çok örnekler vereceğim. Vaktimiz kısaltılmış olarak deniliyor. Birkaç örnek vereceğim bundan alakalı. Çünkü bu derslerle alakalı, Ramazan derslerle alakalı. Firdevs-i A'la için Allah Subhanahu ve Teala dua etmekten hırslı olun. Allah size bereketli kılsın. Aynı zamanda Firdevs-i A'la'yı amellerin, itaatın, ilmin ve amelin ile alacağını zannetme. Hayır, kesinlikle sınavdan başarısız olabilirsin. Sınavdan başarısız olabilirsin. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. İstediğiniz büyük olsun. Hiçbir şey zor görme. Hiçbir şey zor görme. Bir adama dersin ki ey kardeşim, Allah'ın sana Firdevs-i A'la rızkını vermesi için dua et. Sana der ki ey kardeşim, ben olacağını zannetmiyorum. Bu zordur. Allah'a sığınırım. Bu Allah'a mı zordur? Allah her şeyi kadirdir. Bu kişide sen hangi özelliği görürsün? Allah'a karşı kötü zan özelliğini görürsün. Allah Subhanahu ve Teala ise kutsi bir hadiste şöyle buyuruyor. Ben kulumun zannı üzerineyim. Kulum bana karşı istediği zanda bulunsun. Bazı rivayetlerde de şöyle gelmiştir. Benim hakkımda iyi zan yaparsa kendisindendir. Benim hakkıma kötü zan yaparsa yine kendisindendir. Sen Allah'ın seni Firdevs-i A'la'ya girdireceğini zannedersen ve bu konuda ısrarcı olursan, Allah'a karşı ısrarcı olman, dualarını hep tekrar etmen ve sabretmen gerekir. Çünkü insana gerektiği gibi duada çok sabır gerekir. İnsanlar hemen dakikasında istiyor duası kabul olsun.
En hemen dakikasında biz biliyoruz ki duaların kabul olmasının zamanları da var. Ezan ve kâmet arasında dua yap. Duaların kabul edildiği andır kardeşler. Değerli kardeşlerim, dua sabra ve kuvvete ihtiyaç duyar. Allah'a dua edeceksin ve bu konuda ısrarcı olacaksın. Sen alim, fakih, muhaddis olmazsan, çok ibadet ve itaat sahibi olmazsan bile Allah'ın fazlı ve keremi ve rahmetiyle seni Firdevs-i A'la ile rızıklandırabilir. Allah sana bu rızkı verebilir. O her şeye kadirdir, o Rahman, Rahim ve Kerim'dir. Değerli kardeşlerim, bazı insanlar zannediyor ki ibadet yapmayacak, salih amel işlemeyecek. Ya Rabbi bana Firdevs-i A'la'yı nasip et. Boş bir şey. Her zaman kulunun ihtiyacı var Allah Subhanahu ve Teala karşı dua etmesine. Kardeşlerimiz için de dua edin. Günümüzde Allah'ın kardeşlerimize ve Firdevs-i A'la girdirmesi için dua edenler çok azdırlar. Sanki Firdevs-i A'la bizim elimizdeymiş gibi davranıyoruz. Sanki sevdiğimiz Firdevs'e koyarız ve sevdiğimizi de koymayız gibi davranıyoruz. Ey sevgili kardeşim, Firdevs cömertliği en cömertliği ve rahmetlerin en rahmetlisinin elindedir. Kardeşlerin için dua et. Sen kardeşlerin için dua ettiğin zaman ve Allah'ım falan kardeşe Firdevs-i A'la'yı rızık olarak ver dediğin zaman melek de ne diyecektir? Sana da aynısını verirsin. Sen kardeşine karşı dua edersin. Her Firdevs-i A'la için dua ettiğinde Allah'ım benim ile beraber kardeşlerime de ver de. Yani tanıdığın arkadaşların, ehlin, akrabaların ve kardeşlerinin sevdikleri için dua et ki Allah onları da Firdevs-i A'la ile rızıklandırsın. Allah Subhanahu ve Teala bize sevdiği ve razı olduğu şeyleri iletmesini istiyoruz. Allah size hayır ile mukafatlandırsın demiştir değerli kardeşlerim. Onun için son bununla alakalı bahsedeceğim. Burada özel olarak duanın niyette yüce olmasının sebebi bahsettim. Bu gecelerde değerli kardeşlerim, özel olarak Kadir Gecesi'nde çokça fazla dua yapmamızdır değerli kardeşlerim.
Kadir gecelerinde fazla bir dua. Allahümme afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisi, affı seversin, bizi de affet. Hem kendine isteyeceksin, hem din kardeşlerine isteyeceksin. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'dan daima, devamlı Allah'a dua eden kullardan bize eylesin. Allah Subhanahu ve Teala kalbimizden bütün kötülükleri atsın. Allah Subhanahu ve Teala bizleri günahlardan korusun. Allah Subhanahu ve Teala kalbimize imana, ihlası ve zuhdu yerleştirsin. Kalbimize emri kötülükleri atsın. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.